Merhabalar değerli açık öğretimliler. Meslekler serimize devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle tıbbi dokümantasyon ve sekreterlik bölümüne bakacağız. Arkadaşlar her zaman olduğu gibi şöyle madde madde açalım ve sırasıyla ilerleyelim. Öncelikle ön lisans TYT ile kazanılan bir bölüm. TYT biliyorsunuz 2 yıllık üniversite sınavında girebileceğiniz bölümler için yapabileceğiniz bir sınav. Ve bu bölümde stajımız yok arkadaşlar. Çünkü bu da en çok gelen sorulardan birisi. Şimdi arkadaşlar TYT puan ve kontenjan durumuna bakalım öncelikle. 2022 yılında Anadolu 1000 kontenjan, Atatürk Açıköğretim 1200 kontenjan, İstanbul Havuz ise 1200 kontenjan. Yani toplamda 2400-3400 tane kontenjan sadece bu sene için kayıt olmuş arkadaşlar ve birinci sınıfa başlamışlar. 693 bin başarı sırasıyla Anadolu almış 310 puan. Atatürk 1 milyon 177 bin başarı sırasıyla 270 puanla almış. İstanbul ise 1 milyon 163 bin başarı sırası ile 271 puanla almış. Tabii bu puanlar dışında arkadaşlar ön lisans mezunları ve lisans mezunları sınavsız ikinci üniversite kapsamında da bu bölüme kayıt olabiliyor. Peki nerede çalışır bu arkadaşlarımız diye bakacak olursak. Arkadaşlar malum bu bölüm hastanelerde çalışılıyor. Özellikle özel ve kamuya ait sağlık kuruluşları, klinik, poliklinik, laboratuvar, ameliyathane, acil servis gibi tıbbi birimlerde çalışıyorlar arkadaşlarımız. Bunların dışında sağlık kurulu hasta kabulü, hasta dosyalar arşivi gibi idari birimlerde de bu bölümde okuyan, mezun olan arkadaşlarımız görev alabilmektedir. Maaş durumlarına bakarsak arkadaşlar kamuda çalışan arkadaşlarımız 12.000, 15.000, 16.000 liraya kadar çıkıyor. Tabi biliyorsunuz kamu kurumlarında her 6 ayda bir Ocak ve Temmuz aylarında enflasyon oranına göre belli bir oranda zam yapıldığını düşünürsek maaş durumlarının asgari ücrete göre iyi olduğunu söyleyebiliriz. KPSS'de hangi sınava girilmeli dersek arkadaşlar KPSS'de genel kültür, genel yetenek ön lisans bölümüne giriyorsunuz. Her 2 yılda bir yapılıyor. 2022, 2024, 2026 şeklinde ve alınan puan 2 yıl boyunca geçerlidir. Yalnız burada dikkat edin. Lisans mezunu olursanız eğer DGS ya da başka bir bölümü TYT, AYT ile kazanıp lisans programını bitirirseniz ön lisanstan atama KPSS'de olmaz. Yani lisans mezunu olacağınız güne kadar ön lisanstan atama yapılabilir ama lisans mezunu olduğunuz gün artık ön lisans atama hakkınız biter. Buna dikkat edin arkadaşlar. Atama puan ve kadrolarına bakarsak arkadaşlar bu sene seçim yılındayız. Normalde 2500 civarı atama oluyor ve 80 KPSS'de 80 puana kadar geliyor atama puanlarımız. Bunun 2500'ü hastaneler, işte özel kamu kurumları, 2500 tanesi açıktan alımlar, üniversiteler olabiliyor. Yani 5000 civarı yıllık bir atama oluyor bu bölüme. Bu sene 32.000 atama oldu ve 65 puana kadar bu atama puanı düştü. Tabii bu 65 puan taşra, yani İllerin merkezleri değil de ilçeleri uzak mecralara kadar düşünün. Yani iyi bir yere girmek istiyorsanız gene bir 80 puanın üstünde KPSS'de yapmanız tavsiye ediliyor arkadaşlar. DGS bölümüne gelirsek arkadaşlar DGS için DGS kılavuzumuzda tablo 2'ye bakmak gerekiyor. Bakın sol tarafta 2 yıllık bölümler, sağ tarafta geçilebilecek 4 yıllık bölümleri görüyorsunuz. Şimdi burada tıbbi dokümantasyon örgün olarak arkadaşlar şöyle bakacak olursak işletme, sağlık yönetimi ve uluslararası işletme yönetimi bölümlerinde örgün olarak okuyabiliyor. Bu tablonun bakın bir önceki sayfaya geçeyim. 56. sayfada örgün olan bölümleri görüyorsunuz. 67. sayfada açık öğretim bölümlerini görüyorsunuz arkadaşlar. Hemen şuradan birazcık büyütelim. Bakın çalışma ekonomisi, iktisat, işletme, kamu yönetimi, maliye, sağlık yönetimi, siyaset bilimi, turizm işletmeciliği ve uluslararası ilişkiler gibi bölümlerde de örgün olarak okuyabiliyor arkadaşlarımız. Ayrıca son olarak da halkla ilişkiler ve reklamcılık, halkla ilişkiler ve tanıtım bölümlerinde de DGS ile lisans tamamlama yapabilme imkanına sahipsiniz. Arkadaşlar hangi dersler görülüyor çok gelen sorulardan birisi. Buna siz de çok dikkat edin. Bakın okulun sayfasında ben bu sayfanın linkini ve biraz önce tablo 2 DGS için kılavuz sayfasını da linklerini paylaşırım açıklamalar bölümünde. Dersleri özellikle bakın şundan dolayı şimdi siz bir bölüm seçeceğiniz zaman neye göre hangi bölümü seçeceğim şeklinde çok fazla sorular geliyor. Dersleri dikkatli inceleyin. O derslerin içerikleri size hitap ediyor mu? Çünkü sevmediğiniz bölümde başarılı olamazsınız. Hadi tesadüfen okulu bitirdiniz diyelim. O mesleği de yapmaya devam etmeniz sizi mutsuz edecektir. Mutlaka şu derslere de bakın. Hangi dersler var? Sizleri bu dersler tatmin eder mi? Bu dersleri mutlu bir şekilde çalışıp kendinizi geliştirir misiniz şeklinde. Buna da dikkat edin arkadaşlar. Ve son olarak önü açık bir bölüm mü? Arkadaşlar tıbbi dokümantasyon ve sekreterlik bölümünün önü açık ama şöyle bir problem var. Çok fazla yığılma var. Hem biraz önce bahsettim. Açık öğretimden çok fazla örgünler dışında giriş var. Bunun dışında sınavsız ikinci üniversiteden de çok fazla kayıt var. Çok büyük bir yığılma var ama bu yığılmanın ötesinde de tabii alım da çok fazla. Yani her yıl bayağı bir alım olduğunu düşünürsek bu sene ekstradan bir alım daha yapıldı. 32 bin civarında ve puanlar düştü ama bu yüksek alımın seneye biraz daha alımların azalacağı anlamına gelir. Ama bu alımlar bence hiçbir zaman bitmez çünkü nüfus bir yandan çoğalmaya devam ediyor. Sağlık kuruluşları, hastaneler, klinikler, özel kamu kurumları bir yandan çoğalmaya devam ediyor. Bu meslek ölmez, bu meslek devam eder ama yığılma var. Yani KPSS'de kendinize güveniyorsanız bu bölümü okumanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Yeni bölüm incelemelerinde sizler de yorumlarda yazın hangi bölümleri incelemeye devam edelim arkadaşlar. Hayatınızda başarılar diliyorum. Sağlıcakla kalın, takipte kalın, hoşça kalın.